Şimdi bakın, değerli müdürümüz bizi kabul etti sağ olsun. Biz de teşkilat olarak her birimimizden, yani İl Genel Meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, değerli kardeşlerimizle birlikte buradayız. Hepimiz Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün bu şehire hizmet etmek gayesiyle yola çıktığının farkındayız.
Evet.
Hele hele bu şu anda yapılanan yeni teşkilat yapımız, bu işi layıkıyla yapacak, bu konuda da bir e, tam bir kanaatimiz, inancımız var. E, biz iki bin iki öncesinde vakıflar eser, vakıf eserlerinin ne kadar e, hor kullanıldığını, onarıma tabi tutulmadığını çok iyi biliyoruz. E, iki bin iki sonrasında ise AK Parti iktidarından sonra vakıf eserlerine çok büyük kıymet verildi. Yapılan eserler ortada. Hazreti Süleyman'da ortaya çıkan eser hepimizin gururu. Bunun devamında e, Ulu Cami'de hakeza çok büyük bir çalışma yapılıyor. Özellikle şu anda Hanefiler tarafından e, yürütülüyor bu çalışma.
Evet.
Aynı şekilde e, Diyarbakır'da Eğil ilçemizde bildiğiniz gibi dokuz peygamber makamı ve türbesi var. Burada da çok büyük e, zatlar yaşamış. O kutsal mekanın da e, ayağa kalkması adına şu anda Vakıflar Bölge Müdürlüğü ciddi bir çalışma yapıyor. Biz bütün bu çalışmaları bir kez daha toplumumuzla paylaşmak ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne biraz daha heyecan getirmek, biraz daha onlara destek olduğumuzu ifade etmek adına buraya geldik. Bizim amacımız tüm teşkilat birimlerimizle hizmet eden kamu kurumlarına hizmetlerini öne çıkarmak, o hizmetlerin toplum tarafından duyulmasını sağlamaktır.
Evet.
Biz görevimizi yürüteceğiz. Bu arada tabii ki başka yerlerde, başka mekanlarda bir ihtiyaç olduğunda da bunu değerli bürokratlarımıza, kamu kurumu amirlerimize ileteceğiz. Yine aynı şekilde Karacadağ'da, bizim Karacadağ beldesindeki eksikleri de ifade etmeye çalışıyoruz. Bu konuda da değerli müdürümüzden destek bekliyoruz. Bu manada ben e, alacağımız briefingden ötürü de seviniyorum.
İnşallah.
E, topluma da Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün bu son dönemde yaptığı şeyleri bizatihi anlatmak adına da burada olmak çok keyif verdi bana.
Razı olsun.
Kabul ettiniz, Allah razı olsun. Eğer hazırsa izlemek isteriz.
Evet.